Şehriyeli bulgur pilavlı nar tavuk. Oktay Usta'dan leziz bir tarif daha. Malzemeler: 1 bütün tavuk, 1 soğan, 3 diş sarımsak, 1 çorba kaşık mayonez, 1 tutam taze kekik, tuz, tane karabiber. Pilavı için 2 su bardak bulgur, 1 su bardak tel şehriye, 1 soğan, 2 biber, 1 domates, 1 çorba kaşık domates salçası, 1 su bardak tavuk suyu, 1 çorba kaşık tereyağı, sıvı yağ, tuz, su. Hazırlanışı: Karabiberi doldurduktan sonra tavuğun yüzeyini tamamen mayonez ile kaplayın. Butları ve kanatları çöp şiş ile karşılıklı olarak tutturduktan sonra 180 derecede nar gibi kızarana kadar pişirin. Pilavı için tereyağını eritin. Daha sonra üzerine şehriyeyi alıp iyice kavurun. Kavrulunca üzerine bulguru ve soğanı ekleyerek kavurmaya devam edin. Bir süre sonra biber, salça ve domatesi de ekleyip tavuk suyunu ve sıcak suyu verin. Kısık ateşte kapağı kapalı pişmeye bırakın. Pişen tavuğu hazırladığınız pilav ile beraber servis edin. Dilerseniz yüksek ateşte sotelenmiş domates ve taze kekik ile beraber servis edebilirsiniz.